Mübarek olsun.
Sayın Vekilim. General Acar, İkinci Hava Bakım Fabrika Müdürü. Sağ olun, sağ olun. Her şey yolunda. Sağ olun. Sayın Başkanım.
Geleneğimizi, göreneğimizi onlara bir şekilde bizzat yaşayarak, bizzat yaşatarak göstermemiz, öğretmemiz lazım. Arkadaşlar bu bizim için temel. Yani gerçekten tarihini bilmeden, dinini, diyanetini bilmeden, Allah korkusu olmadan, kuldan utanma duygusu olmadan herhangi bir şekilde bizim birliğimiz ve bütünlüğümüz mümkün değil. Ve dolayısıyla da herhangi bir şekilde savunmamız ve güvenliğimiz tam olarak gerçekleşemez. Hepinizin gördüğü, hepinizin yakından takip ettiği gibi devlet iradesini koydu arkadaşlarım. Devlet iradesini koydu. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli buna iradeyi, devlet iradesini ortaya koydular ve hep beraber emin adımlarla terörsüz Türkiye için yürüyoruz. Ama bunu yaparken de hiçbir zaman terörü de unutmadık, teröristi de unutmadık. Bu bilinçle, bu bilgiyle önümüzdeki günlere ilerlemek suretiyle barışı, huzuru, sükuneti sağlamak için elimizden gelen ne varsa bugüne kadar bunları yaptık. Bundan sonra yapmaya devam edeceğiz ve inşallah 86 milyon, 86 milyon bütün coğrafyamız, vatan toprağımız rahat içinde, huzur içinde, birlik ve beraberlik içinde tek yürek, tek yumruk olarak istikbal el adamlara yürümeye devam edeceğiz. Tarihimizden aldığımız ilhamla, tarihimizden aldığımız ibretle, kendimize yapmamız gereken misyon neyse bunu benimsemek suretiyle yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Güneyimizde Filistin. Arkadaşlarım artık orası kanama falan değil, orası cehennem oldu. Cehennem, cehennem. Dünyadaki cehennemin adı Gazze. Dünyadaki cehennemin adı Filistin. Bunu görmemiz lazım. Orada ekmek yok, su yok. Gece gündüz bomba yağıyor. Ve her türlü yardım malzemesi yasak. Orası tam bir cehennem. Onun için diyoruz ki durmayın, susmayın. Ne yapılabilirse herkesin bir şey yapması lazım. Bu katliama karşı, bu insanlık dışı, bu ahlak dışı gelişmelere karşı. Bu bakımdan da bizim birliğimiz, beraberliğimiz çok önemli.
Bayramın bir acı olmaması için de hem trafikte hem güvenlik anlamında da hepimizin üzerine düşen görevler var. Bugün itibariyle 16 bin kolluk kuvvetimiz sadece halkımızın huzur içerisinde bayram geçirmesi için görevlendirildi.